Merhaba, hayırlı günler. Dün gece sizden hak aldım. Allah razı olsun, bana hak verdiniz. Evet, yaptığım ritüellerin mucizelerini yaşamaya başladım. Önce kendimi arındırmaktan başladım. Sizin bütün videolarınızı izledim. Bütün videolarınızdaki arındırma ritüellerinizden arındım. Evde kendim ritüeller yaptım, mum ritüeli yaptım, defne yaprağı ritüeli yaptım, yumurta ritüeli yaptım. Önce kendimi arındırdım. Çünkü üzerimde büyük bir negatif enerji vardı. Bu negatif enerjiden dolayı da hep sevdiğim kişi benden uzaklaşıyordu. Hocam, yaptığım zeytin yaprağı ritüelim, Kraliçe Nefertiti ritüelim, Eros, Amor ritüelim, Şirinlik ritüelim. Evet, gerçekleşti ve şu anda çok mutluyum. Allah'ım bu mutluluğu herkese nasip etsin. Sevdiğim kişi şimdi şu anda küçük bir adım da olsa bana geri döndü. Ben de hak verdim. Evrene hakkımı verdim. Hocam, dünya durdukça siz durmayın. Sizin varlığınız, sizin melekleriniz her zaman benim yanımda. Sizin ruhani varlıklarınız her zaman beni koruyor. Ben bunu çok güzel bir şekilde hissediyorum ve alıyorum. Her sabah, hemen hemen her sabah olmasa da kuş tüyü balkonumda beni bekliyor. Kuş tüylerimi saklıyorum. Hocam, siz bir mucizesiniz. Benim hayatıma bir sihirli değnek gibi değdiniz. Benim sizden önce ve sizden sonra bir hayatım vardı. Sizden önceki hayatımı artık tamamen sildim. Şimdi şu anda sizinle yeniden bir yola başladım. Allah'ım, Rabbim bu yoldan beni ayırmasın. Ben size güvendim. Sizin sevginizi kazandığımı biliyorum, eminim. Varlığınız, melekleriniz, ruhani varlıklarınız hep benim yanımda Allah'ın izniyle. Hocam, herkese buradan sesleniyorum. Mayer Hoca'ya güvenin. Mucizeleri yaşayın diyorum. Ama hocamın dediği gibi önce kendinizi sevin ve kendinizi değerli hissedin. Ve önce kendiniz arının. Mucizeler geliyor. Hocam, cüzdanıma koyduğum para ritüellerim, tılsımlarım. Allah'ıma binlerce çok şükür. Aylığım çok güzel bir şekilde bereketlendi. Kaparam bereketlendi. Bana gelen aylığım bereketlendi. Ben harcadıkça daha çok çoğalıyor.
Hayatım değişti hocam. Sizinle benim hayatım değişti. İnanın, siz hep benim yanımdasınız, kalbimdesiniz. Ruhumdasınız. Hocam iyi ki varsınız. Siz, bilmiyorum hocam ya, size söylemek istedim burada o kadar çok güzel şeyler var ki. Ama siz bunu hissediyorsunuz. Size sevgim, saygım her zaman daim. Siz bize güvendiniz, biz size güvendik. Bu güven ömür boyu sürsün hocam. Hakkını buradan helal et. Burada beni dinleyen şu anda herkesin dilekleri kabul olsun, mucizeleri yaşasın ve hocam her zaman size dua edeceğim. Siz benim mucizemsiniz. Teşekkür ediyorum. Allah bin kere razı olsun hocam. İyi ki varsınız.